Kıymetli dostlar, cümleten selamünaleyküm. Yeni bir videoyla huzurlarınızdayız. İmran Han hakkında tutuklama emri. Pakistan'da mahkeme eski başbakan İmran Han hakkında açılan terör suçlamalarıyla ilgili davada tutuklama emri verdi. Pakistan basınındaki haberlere göre Margalla bölgesi yerel sulh hakimi Pakistan Adalet Hareketi Partisi lideri Han hakkında tutuklama emri çıkardı. Mahkeme 1 Eylül'de Han'ın geçici kefalet süresini 12 Eylül'e kadar uzatmıştı. İmran Han, İslamabad'da düzenlenen bir mitingde yaptığı konuşmada polisleri ve yargı üyelerini hedef alarak polis ve yargının kendisine yakın isimleri tutuklayarak işkence yaptığını savunmuş, peşinden bu kurumlarda çalışanları size karşı harekete geçeceğiz, buna hazırlıklı olun sözleriyle tehdit etmişti. Pakistan'da parlamentoda 10 Nisan'da yapılan güven oylamasında 174 hayır oyu alan İmran Han hükümeti düşmüştü. Kıymetli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Ülkemizden ve dünyamızdan son dakika gelişmelerini aktardığımız kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyiniz. Sağlıcakla kalın.